Herkese merhaba arkadaşlar.
Bağırma bağırma. Bağırma bağırma. Bıçağı yiyeceğim şimdi sırtıma.
Hayatımızda çektiğimiz en gergin videoyu çekeceğiz şu an. Bir günlüğüne kıraathane, kahvehane yöneteceğiz.
Ben yönetemeyeceğim sana. Beni aradılar, yüz bire gelir misin dediler. Dördüncü lazım. Bir geldim, Begüm işletecekmiş kahvehaneyi. Anlamadım ki.
Abi ne var, iki kivi, iki oralet yapmayalım mı? İki çay yapmayalım mı?
Gel yapsana aşağı. Az önce bir tane dayı işte kattı diye dayıyı burada var ya halkaya yatırdılar.
Bir haftadır sırf kahvehane arıyoruz gerçekten. Hayatımda çektiğim en zor video lan.
Baksana yüz.
Şuna bak.
Ha bu videoda ben yokum yani. Yüksek ses yok, küfür yok, ben yokum abi.
Ben de, ben de yokum abi. Bu arada geçen videoda abi abla dememe çok takılmışsınız. Ne yapalım abi, bizim de kusurumuz bu olsun değil mi?
Kim abi abla dedin?
Berfin vardı ya.
Senin abin benim ha. Şşş.
Abi, tek kez sefer seferlik.
Tamam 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 hadi gidelim.
Girelim o zaman.
Merhaba kardeşim. yüz lira oynar mısın?
Dördüncü. Dördüncü benim. Aleykümselam. Selam dayı.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyisiniz.
Teşekkür
Merhaba abi.
İyisiniz abi.
ederiz.
Merhaba abi.
Hoş geldiniz.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim cansın abi.
Biz sizin yerinize biraz çalışıp gideceğiz abi. Dükkan bizim mi abi?
Evet.
Hep bir kahvehanem olsun istemişimdir vallahi.
Tamam. <laughs> Abi kivili oralet nasıl yapıyorsunuz? Var mı toz moz falan mı döküyorsunuz? Bir şey mi?
Var. Orada orada.
Oralet,
Oralet işte Begüm bunlar.
Oralet mi? Ha.
oralet.
Bunu öğreneceğiz abi.
Bu normal bildiğimiz oralet. Ha, alayım abi.
Ha, al abi.
Yeşil al oradan.
Dur alıyorum abi.
Bu kakao.
Bu kakao.
Bak, bu da kuşburnu.
Kuşburnu. Begüm burada bir şey anlatıyor abi.
Tamam.
Nane limon.
Şunu alsana oradan. Şunu
Abi.
Neresi abi? Şu kivi değil
Şu kahve.
Onu bırak.
mi?
Onu bırak, onu bırak.
O kivi.
Tamam abi kivi.
Ha, bu kivi. Renginden belli. Abi teşekkür ederiz.
Bak bu da muz.
Muz yer misin?
Aa, bir de muzlu oralet de mi var abi?
Oraya.
Yok, sadece muz isteyen de var. Bir de karışık isteyen de var. Yani muzlu kakao isteyen de var.
Vay. Bu kadar bilmiyorduk.
Ya karışık da isteyebiliyorlar abi.
Tabii muzun içine bazen kakao da koyabilir.
Tamam abi.
Fanta içine fındık attırıyorlardı kola.
Ha onu atom diyorsun.
Ondan yok, atom yok.
O eskiden vardı.
Atom var ama böyle bir şey var değil mi?
Var var.
O eskiden vardı.
Atom derler bize.
Vallahi abi.
Ha, şu an yok mu abi?
Tabii.
Yok.
Bu da atomunu oyun oynuyorlar.
Değil mi abi atomuna?
Tabii.
Fındık yok, atom ya öteki yaparız da.
Onun meyve suyunu yaparlar. Bir de kolaya.
Meyve suyu var, fındık yok.
Ben babam Fanta'ya yapıyordu abi benim.
Ha ona bir şey diyemem.
Kolaya da yapıyorlar tabii canım. Kolaya çekirdek de atıyorlardı, atom diyorlardı.
Ona bir şey diyemem.
Abi biz şimdi vallahi böyle
Fındığımız yok, yoksa meyve suyumuz var.
fındık aldırırız bizimkiler abi şimdi.
Evet.
Atom yapılır ya.
Sen fındık iste abi. Ne olacak?
Tamam, siz alın, biz yaparız.
Heh.
Tamam ben sana bir atom yapacağım abi şimdi.
Tamam.
Biz şimdi sana yardım edeceğiz abi.
Ne yapalım? Evet.
Bizim videomuz bu. Bir günlüğüne ve sana yardım edeceğiz. Çırak olacağız. Kahvehane işleteceğiz.
Bir sipariş alacağız
Yövmeyi ondan mı alacağız?
Bizim yövmelerin hepsi de senin abi.
abi.
Biz çalış beleş.
Evet.
<laughs>
Senin destekçiniz abi biz bu videoda.
Canın sağ olsun.
Ya sen demliyor musun şu an?
Tabii.
Birlikte demleyelim abi. Ben Rizeliyim abi.
Ben de Artvinliyim.
Ciddi Artvin'i çok severim abi bu arada.
Ben de oralıyım.
Güzel güzel yerde.
Vallahi biz de Karadeniz.
Ben nereliyim abi sence?
He?
Tahmin et ben nereliyim abi?
Ya Trabzon, Karadeniz tarafı.
Yok abi ben Mersinliyim ya.
Mersin. Ama güzel
Hı hı.
Çık bu kahvehaneden.
yer. Burayı terk et! Burayı terk et!
Şey, rahatsız olmazsın değil mi abi? Şey, tamam tamam.
Yok yok yok, rahatına bak ya.
Sen neli içeceksin? Oraleti.
Oralet dediğin turuncudur ya.
Abi benim için kividir bu arada.
O oralet.
Bu oralet direkt oralet. Bak bunun adı yok. Bu oralet.
Ha, bu direkt oralet.
Direkt oralet bu.
Abi bir biz toplardık boşları.
Neyse, bundan sonrası size şey...
Tamam.
Bundan sonra biz topluyoruz abi o işleri.
Bak. Bu da bildiğin kuş gibi.
Her gün mü çalışacaksınız yoksa bugüne mahsus?
Burası bunun kokusu da böyle bak.
Bir gün özel abi.
Bugüne mahsus abi ya.
Olmadı o zaman.
Abi sen iste gelirim ben gene.
Her
Kokusuna bak.
Abi sana öğretti, anlat.
Tamam.
Bak bu kivi.
Ve has kivi bu arada. Has kivi kokuyor.
Al kuşburnu.
Bu kuşburnu.
Bak bu da kuşburnu.
Çok güzel kokuyor. <laughs> Cansın abi, ver.
Ver abi. En son bu şeyi vereceğim sana. Al abim. Muz galiba o da.
Al. Abi şimdi bunu sıcak suya atıyorlar mı direkt? Sıcak suyla karıştırıp mı?
Ya sıcak suyla atıyorum.
Hı hı, onunla birlikte.
İçine bir bardağı, bir bardağı sıcak suyla çalkalıyorum. İçine bir iki kaşık atıyorum.
Tamam.
Onun üzerine sıcak suyu dolduruyorum.
Tamam abi. O, o ne, neydi abi?
Yandan gel, kakao,
Bu kakao.
Kakao,
kako,
Bu kakao.
kakao, kakao.
kako. Bak bunun kokusu direkt burnunu açıyor bak.
Ver.
Al abim.
Bu da nane limon.
Bir gün bir koklasana nane limonu.
Ver bakayım abi. Abo şey gibi wax vardı ya abi.
Çok... Ne vaksı oğlum, direkt sakız işte.
Wax değil ya. Ha.
Ya naneli sakızlar var ya.
Heh, aynen abi.
Evet, naneli sakızlar gibi aynı. Bunu nasıl içiyorlar ya abi?
Bu bir şey.
Bunu grip olanlar var ya, nefes borusunu açıyor.
Evet, bu çok iyi açar.
Gerçekten mi abi?
Bazen bunu atom yapıyorum bak.
Kaç yaşındasın abi?
Bir tahmin et bakayım.
kırk beş.
Çek, yedi yaş daha çek.
elli üç.
kırk beş yedi daha kaç yapar?
elli iki.
Oldu.
Arkadaş biraz daha matematikte sıkıntı yaşıyor da kusura bakma.
Eyvallah.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Abi bir şey diyeceğim. Bunları şimdi hepsini karıştırsak ve içsek bir şey olur mu? Ha, bir
Hiçbir şey olmaz. Şifa, şifa.
Ne olur canım abi?
yudumdan ha, şifa şifa. Nasılsın dayı?
Teşekkür ederim.
Sipariş alacağız abi şimdi sizden.
Çay içerim.
Tamam abi, sen hemen bir çay. Şekerli, şekersiz. Tamam abi.
Çaylar bizden mi bugün Atakan hocam?
O, o İngiliz çayı içer.
Hoca...
Bizden bizden.
Abi çaylar bizden bir günlük.
İngiliz çayı içer o.
Sağ olun.
Biliyor musun İngiliz çayı olduğunu?
O zaman
Biliyorum.
Yok bilmiyorum. Bir tane normal demleme çay değil mi abi?
hocam bak bütün hepsinden koydum.
İngiliz çayı şekersizdir.
Riv riv karışımı.
Ha, anladım abi.
Abi yavaş yavaş.
Kaşıksız yani. Doldu doldu, bir şey olmaz, doldu.
O ne öyle?
Bir rengine baksın bakayım.
Tamam şey yeter canım suyu.
Yeter abi bu kadar. Ben bir karıştırayım bunu Bego.
Onu bir güzel karıştır.
Atakan abi görüyorsun değil mi?
Sıcak sıcak.
O zaman biraz soğusun, ben çay götüreyim abi.
Tamam sen çay götür.
Çay bardağı.
Güzel olmuş.
Arkada boşlar var, alır mısınız?
Hemen abi.
Begüm, Begüm Hanım.
Hoş. Abi çay istiyor musunuz?
Teşekkürler ayarlı.
Sağ ol abi. Çayları tazeleyebilirim. İstiyorsanız.
Biraz sonra.
Tamam abi, geleceğim zaten ben. Sağ ol abi.
Boşları toplamış.
<laughs> Al.
Şu barkını da alsana boşları topluyorsan. Oo çay çay. Begüm abiler çay bekliyor ya.
Hemen abi.
Çaylar nerede kaldı?
Abi geliyorum, yemin ederim geliyorum abi.
Çaylar!
Şerefsizim geliyorum abi.
O zaman Begüm bir tepsiyi hazırla. Ben bardakları vereyim abi.
Ben sana çay.
Ver abi. Ha daha bunları da yıkayacağım Begüm.
Abi sen ne yapacaksın o zaman?
Ben koordine ediyorum şu an.
Ben sana bardakları ısıtayım, sen doldurursun.
Tamam abi.
Tamam. Hiç kaldırmadan kaldırmadan direkt.
Ha.
Kaldırmadan direkt direkt. Oo.
Direkt doldur.
Çok demli oldu sanki ama.
Yo yo iyi iyi. Bak.
Bak şimdi reise bak.
Bunu böyle yaparsın.
Bir.
Oo.
Gördün mü?
Begüm bunu bir kere yapman lazım.
Gördün mü bak?
Evet, peçete alayım oradan.
Gördün mü?
Hemen abi. Abi al.
Gel abi.
Teşekkürler.
Buyurun abi.
Oo, çaylarda tavşan kanıymış ha.
Buyurun. Ben de size şöyle yardımcı olayım.
Ellerinize sağlık.
Bu şey yaptım abi.
Abi afiyet olsun. Abim buyur.
Ben kuşburnu istiyorum.
Kuşburnu mu?
Kuşburnu mu?
Kuşburnu alacağım.
Tamam abi sen kuşburnu.
Hemen abi, hemen abi.
Bir tane kuşburnu.
Üç tane çay kaldı. Dur abilere götürelim. Gel götürelim kanka.
Dur çay götür. Abi hemen kuşburnunu yapayım.
Özel isteğin var mı abi?
Abi kaç kişi çay istemişti abi? Herkese mi abi?
Yok ben istemiyorum.
Başka isteyen var mı abi? Kolay gelsin abi.
Ver götürme.
Abi şey yapayım, boşunu götüreyim mi abi?
Al abi. Götür götür. Buyur abi.
Kaç çay vereceksen şişe adisyonun arkasına yaz.
Ha.
Bunlara ayrı bize bir adisyon yapalım abi, bizim verdiklerimizi.
Evet abi biz biz şey yapacağız.
Biz ödeyeceğiz onlara.
Bizim bizden yani çaylar abi.
Sizden mi?
Ha biz ödeyeceğiz.
He, bizden çaylar.
O zaman bize bize ayrı bir adisyon yapalım da karışmasın.
Yaptık buraya da.
Ha.
Çay içer misin abi?
Yok, teşekkür ederim. Ver ver içsin ver.
Senin çayını ayrı getireceğim kardeşim.
Ya baba bu kim? Biz abilere hizmet etmeye geldik. Niye buna hizmet ediyoruz?
Kuşburnu mu abi bu?
Kuşburnu hazırla.
Evet. İki dakikada hazırladık.
Kuşburnu hazırladın mı?
Evet.
Ya abi hazırladı. Dümen yapıyorsun ya.
Al abi. Güzel kuşburnu.
Oo, çay da çok güzel olmuş. Elinize sağlık gerçekten.
Ne demek abi? Afiyet olsun.
Kendin yaptın sanki.
<laughs> Tamam ben doldurmadım mı?
Biz bir dakika abi. Önce bir şu rengini de aldı bak. Bir sadece koklasana. Bir şey söyleyeyim mi?
Direkt burun yakıyor lan.
Direkt hastalığa birebir. Nasıl?
Güzel. Full nane al. Abi diyor ki içme diyor.
Bakayım.
Bak abi sen bana şeylik yapacaksın. Nane limon gibi. Direkt sakız tadı.
Vallahi güzel. Kötü mü abi?
Ama full hepsini karıştırdığımız için şey olur değil mi?
Önce bak oralet tadı geliyor, sonra nane limon geliyor, en son gözü yakıyor.
Evet. Abi bir şey istiyor musunuz?
Oraletlerin ağzını kapat. Açtım buraya. Atakan Bey nerede Atakan Bey? Atakan Bey buyurun. Kahvemizin Maral Kıraathanesi kahvesinin özel karışımı size spesiyel. <laughs> İçer misiniz lütfen? <laughs>
Ananı s**eyim, kusacağım şimdi.
Versene, ben de bakacağım. Oğlum nane mi koydun buna?
Ne nanesi ya?
Ferahlatıyor ama ekşi.
İçinde ne var biliyor musunuz?
Bütün oraletler.
Kakao, muz, kivi hepsi var. Hepsi, bütün oralet hepsi var.
Kakao Rivriv mix.
Nane. Rivriv mix, aynen öyle. Nane limon da var içinde.
Kahvehanelerin şeyi.
Baya kötü.
Bir şey diyeceğim. Biz e, atom ikram edeceğiz ve fındık lazım.
Tozu mu?
Hayır fındık. Bildiğin fındık.
Bağladım tamam bakkaldan.
Atom.
Atom ne?
Atom bilmiyor musun?
Sen çocukluğunu yaşamamışsın abi sen.
Kış çayı olan atom mu?
Abi atomu biliyoruz değil mi abi? Abi atom bilmiyor.
Ha o meyve suyu olan tamam.
Ne meyve suyu kanka? Abi seni kış çayı mı?
Oğlum kış çayı. Atom ne?
Abi bu abiyi atabilir miyiz
Aa!
Atom ne ya?
kahvehaneden?
Bir nimeti bitirtmediniz be abi.
Ben beğendim bu arada ya.
Güzel bu arada da.
Abi içti içtiğinden beri kendinde değil. Abi onları da yıkama.
Emir akşam eğlence mi var?
Vallahi.
Akşam maç var hoca ya. Çift kale.
Oğlum burası çok sıcak ya.
Kanka sorma, yandım.
Çünkü ocağın dibindesin vallahi.
Ne yapayım ne nasıl çekeceğim sizi?
Gel böyle ya.
Ya böyle çekim mi olur?
Testo Taylan.
Ne teste Taylan yapıyor da biz yapınca mı suç abi?
Baba görmüyor musun harekete bak. Bak şu, şu tercihen şu iki parmak.
Şey.
Ses neydi lan?
Abi ben bu harekete alışkındım zaten. Boş zamanlarımda da bu hareketi yaparım ben.
Özel sipariş var mı diye soralım.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır nereye kaçıyorum? Bu son iki bardağı sen yıkayacaksın. Son iki bardağı.
Oldu mu abi? Çay verelim mi abi?
Açık çay içelim.
Tamam. Sen abi. İkiniz de açık mı abi?
Yok, benimki açık olmaz.
Tamam abi.
Arkada tatlı yiyor.
tatlı mı?
Herkes tatlı.
Dört dilim tatlı getiriyorum.
Oğlum dilim ne aldığımızı biliyor musun?
Abi soğuk baklava.
Ha. Abi fındık geldim bak. En önemli şey fındık. Oo, birazdan alpom yapacağım.
Dayıların kalbine giden yol midesinden geçer.
Herkesin kalbine giden yol midesinden geçer. Size baklava da getireceğiz ama.
Vallahi çok güzel eklerden.
Abi iki, ikili olmuş. Ya Barkın abilerin rızkını niye yiyorsun ya? Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Senin Allah belanı versin çocuk.
Vallahi abi buyur abi. Rulo mu abi? Afiyet olsun abim.
Gel tatlı.
Kahvemizi biraz daha modernleştirdik abi.
Çok güzel yaptın.
Değil mi?
Ne demek abi? Gel biz. Müesseseden abi.
Abi hemen o masaya da getireceğiz abi. Abi buyurun, eklerimiz de var, rulomuz da var isterseniz.
Ben onun yenisini getireyim.
Çatal mı abi?
Tamam abi.
Al abim. Abi ekler.
Sağ ol yavrum.
Buyur abi.
Bir tane de ekler aldık.
Al abi. Ama oraya daha lazım.
altı kişi sen dört tane getir.
Getireceğiz ya.
Abi nereye koyayım?
Biz kavga ederiz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Yok abi.
Niye yedin
Abi çatal bu kadarmış.
Abi bu rızkımızı yedi abi ya. Buyur abi. Bu.
Ya genç yesin.
Abi niye biz size aldık ama abi ya.
YouTube abi.
Abi ekler bu rulo.
Alacağım oran tamam. Teşekkür ederim. Şundan aldım ben yetiyor.
Git! Amına koyduğumun iblisi.
Kapat oğlum, kahvedeyiz, saçma mı? Arap Şükrü falan aç. Al abim buyur.
Biraz ben rejimdeyim ama.
Ne boş ver abi. Üç günlük dünya ne rejimi ya. Ye gitsin abi. Abi bir tane rulo kaldı.
Al abi.
Yem var mı abi? Buyur abi.
Şöyle abi o tarafa da uzatayım.
Getir kanka.
Bak soğuk baklava da var abi. Al ruloyu da al abim ben.
Al al şunları.
Öyle mi? Başka isteyen yok. Eyvallah. Kanka kahve değil, çakal rivriv açıyor. Bu Barkın niye geldi bu videoya?
Ha oğlum.
Barkın ıslak kek var, yiyeceğim mi?
Uğur ıslak kek yiyecek mi?
Sen abilere baklava getirdin mi?
Ha götürdüm.
Diğer abilere bir daha getirdin mi?
Götürdüm.
Bunu çöpe at.
Sen abi sen misin de sandın. Şöyle abi. Ekler.
Abim afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun abi.
Ya herkes burada.
Çok tatlı.
Benim en yeni müşterim on senelik.
Öyle mi?
En yeni müşterim on senelik. yirmi, yirmi dört senelik müşterilerim var.
Mustafa abim kaç senelik?
İlk Murat abi mi?
Murat pardon.
Murat abiyle doksan dokuzdan beri tanışıyoruz.
Oo, senden büyük bir tanışma.
Harbiden.
O benim benden on yaş büyük çünkü. Biz geldiğimizde onlar burada çalışıyor. Biz onların yanına geldik. Beraber yol yürüdük. Yol arkadaşımız. yirmi senedir beraberiz. Beraber çalıştık. Sonra Allah nasip etti. Burayı açtık işte. Kendi iş yerimiz oldu. Gene bırakmadık Murat abiye. Murat abinin kim kimsesi yok. Biz burada beraberiz yani.
Çok çalışkan ama
burada patron, işçi öyle bir şey yok yani.
Murat abi az önce altı çayı aynı anda doldurdu.
Evet.
Murat abi onları kimden öğrenmiş? Onu da bir sorsaydık Murat abi.
Hemen soralım abi birazdan. Bu altı çay olayını falan kimden öğrendin?
Nerede?
Ha.
Ya abi sen var ya.
Abi tek bir hareket yap. Böyle yap.
Okları hemen.
Bizden memnun kalacak mı acaba Murat abi?
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Ne demek abi?
Kral. Kral.
Bak bak şimdi skill'i izle.
Hadi.
Hadi bakayım.
Hele hele hele.
Ya.
Tepsiyi alacaksın şimdi bak. Abilerin masaya gezeceğim, boş var mı? Adam orada oyun oynuyor, çayı boş. Var mı abi çay içen bizden? Eyvallah abi.
Tamam üç çay.
Üç çay. Su mu abi? Tamam.
Abi üçü de koyu mu? Üçü de koyu mu olsun?
Fire extinguisher.
Su, su, su kimin de abi?
Sonra mı?
Yo yo abi. Su kimin de?
Sigarayı çekme.
Su buranın galiba değil mi?
Evet, teşekkür ederiz.
Bak bak arkadan poz veriyor.
Abi sigara olmaz.
<laughs> Üç çay. Hadi sen taşı, hadi biraz da çalış ya. Sabahtan beri.
Abi getirdim. Sen iste, istersin de getirmez miyim abi?
Teşekkür ederim. Çok iyi bir YouTuber'sın.
Çok cansın. Çok. Abi bir de abone oldum der misin ya?
Abone oldum.
Teşekkürler.
İki şeker.
İki şeker boşa.
Üçüncü şeker. Hadi.
Hiç biliyor ya.
Düşün. Abilerden bir atom siparişi al hemen bizden.
Abi atom istiyor musunuz?
Ben su bardağına vişne suyu istiyorum.
Vişne, suyuyla.
Vişne suyu.
Su bardağına.
Tamam abi.
Ne abi?
Kayısı.
Kayısı. Vişne.
Abim vişne.
Vişne.
Abi atom şöyle iki vişne, bir, tane kayısı.
Bir kayısı.
Hani fındık nerede onu
Fındık burada abi. Ya bunun tadı bir başka ya.
Vallahi başkaymış, billahi başkaymış.
Bak şu kadar basit bir atom. Oh.
Abi. Var mı başka bir şey
Ona biraz daha koyacak abi. Fıstık gibi oldu. Bir tane de kayısı yapacağız abi. Onu da ben yapayım istiyorsan.
Bir tane daha mı? Ay.
Bir de abi kayısılı yapacağız. Yeterli mi abi?
Sen istiyor musun abi atom?
Abi bir tane kayısı
Kayısılı mı? Siz abi istiyor musun?
Git. Bir kayısı daha var abi.
Kayısılı mı?
Bir kayısı daha var.
Tamam.
Tamam abi.
Abi bir, bir çay bardağı alayım mı? Evet abi.
Atakan hocam şunu bir dikler misin ya? Hocam vişneli atom çok iyi. Altı atarsan benimsin.
Bunun içinde ne var şimdi?
Altı atarsan benimsin.
Bana da koysana abi be.
Oo altı attım. Onu niye alıyorsun?
Ne var içinde?
Fındık vişne abi.
Fındık vişne ne bekliyorsun kanka Allah için? <laughs> Kokteyl mi yapayım sana?
Kokteyl mi yapıyorsun
Tövbe estağfurullah. Abi diyorum ki atom getirdim diyor, ne var içinde diyor.
Fındığı koyunca ne veriyor ki o?
Fındığı koyunca çok şey veriyor da içince anlarsın.
Evlenilecek.
İş bulunacak.
İş bulunacak.
Saygınlık kazanacak.
Saygınlık.
Zaten bende olan bir özelliği sayıyorsun. O yüzden bu kolay.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Allah razı olsun. Abi bir çay daha mı vardı?
Arkadaşlar şimdi abilerimize bir yüz bir atalım dedik. Burada sineğimiz de var.
Oynayalım.
Yani yancı, sinek. Sinek değil mi abi? Ne içiyorsun sineğim?
Abi normal oynayalım.
Kola mı?
Kola nerede?
Buyur abi.
Çok yaşa abi.
Nasıl oynuyor baksana, eli burada oynuyor şöyle.
Kaç çift açtın abi?
Beş çift.
Attın mı abi ha? Özür dilerim, istasyon ettim gördün mü?
Ama bu iş fokus işi değil mi abi?
Allah baba. Son taşı araba. Şimdi bak okey mi alırlar diye ben bir mantıka gittim. Neyse işlemeyeyim, hadi açayım normal. Ne haber abi?
Bir şey mi oldu? Ne yaptın?
Ha? Attın mı abi sen?
Emir böyle yaptı, taş gitti havada tuttu benim saçını.
Çekmeden oynayacaksınız.
Ne?
Çekmeden oynayacaksın.
Nasıl çekmeden oynayacağım abi ben?
Taş çaldık oğlum, devam et.
Gördün mü abi sen onu ya?
Abi gördüm, beraber yaptık. Abi şu senin arabayı mı çekiyorlar şurada?
Arabamı çekiyorlar orada. Nerede? Bak bak şurada arabamı çekiyorlar orada. Senin araba mı o?
Abi.
Murat. Alo.
Hadi abi sen de sıra ya.
Ben oynuyorum.
Yok gelmedi.
Al abi.
Aa, aa. Ay vay bakalım. Al artık şunu, ayak ayakkabının yanında. <coughs> Bu mu abi? Kaç taş olması gerekiyor abi? Okey çekemedim mi?
Yok.
Kaç taş var saysana.
Taş var şu an.
Tamam. Nasıl ona?
Fazla taşlardan veriyor.
Allah Allah ya. Tamam. Begüm'üm hadi Begüm'üm.
Allah! Abi bitti.
Benim kumarım biter.
Taşı görseydik, bir taşı görseydik.
Buraya, buraya, buraya koy.
Buraya koyacağım.
Al abi.
Arkadaşlar bir gün bitmeyi bilmiyor, kusura bakmayın. Allah devir
Heyecanlandım abi, ilk defa dayılarla kazandım.
Nasıl kazandın?
Bol şanslar.
Abi gerçekten.
Abi çok kusura bakmayın, biraz hile hurda döndürdük.
İyi taş çaldık.
Abi bu kadar beyefendi centilmen oynayan bir ekip.
Evet.
Biz büyükten misafiriz diye.
Şöyle yapabilirdik.
Allah.
Ama abi üstüne şey...
Bizden memnun kaldın mı abi? Gerçekten mi?
Cansın abi.
Cansın abi. O zaman gel ek- ekibe ekibe dağıtalım ve bitirelim. Yine iş yapıyor ya. Yine iş yapıyor. Kiviyi ben kendime ayıracağım. Hulk olacağım.
Kuşburnunu kim istiyor? Sen içersin.
Kakaoları onlara ver. Hulk'un en sevdiği şey kiviydi.
Tamam abi, o da kivili.
Yani.
Kivili kakao.
Maça latte kanka.
Evet arkadaşlar, bir günlüğüne kahvehane yönettik. Videomuz burada bitmiştir. Bütün dayılara, amcalara çok teşekkür ederiz.
Özellikle Murat abimize, özellikle Murat abimize.
Teşekkür ederiz. Evet, Murat Murat abi gel.
Murat abi gel bir sevenlerimize bir selam söyle ya. Abone iste bir.
Videonun başyapıtı.
Abone iste bizde. Abi eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Çok teşekkür ederiz abi.
Gerçek bir gerçek bir emekçi Murat abi. İşini severek yapıyor. Yolumuz düşerse burası küçük yolum küçük yol olarak geçiyor.
Altıntepe.
Küçük Yalı Altıntepe Mahallesi, Maral Kıraathanesi. İnanılmaz. İçeride harika makara var. Bir özlü söz bırakır mısın abi biz izleyenlere? Böyle özlü söz bir, tane.
Bir tane söz söyle abi.
Nasihat gibi, nasihat abi.
Kapanışı sen yapacaksın abi. İstediğin gibi.
Hızlı giden atın boku seyrek düşer gibi abi. Böyle atasözü.
Söyleyeceğiz söz, hepinizi seviyorum dedi.
Hepinizi eyvallah cansın.
Eyvallah abi. Abone de aboneysen iste abi. Sen senin videon gibi oldu. Abone olsunlar bizim kanallara. Söyler misin abi?
Abone olsunlar.
Ya bu kadar basit işte. Bir sonraki videoda da gazino işleteceğiz inşallah. Arkadaşlar en güzeli ne biliyor musun?
Gel- gelir mi Ha, aynen.
Siz bu videoyu gönlünüzden kopan kadar like atın. Yorumlara da Begüm abla bir günde şurayı işlet ya da Begüm abla bir günde şunu yap. Ya bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Şaka yaptık.
Şaka yaptık.
Abone, abone takipten çıkın.
Bak gel sağ ol abi.
Harbi görüşürüz de şuraya.
Görüşürüz artık. Görüşürüz. Kapa sen ne abi yeter ki daha ne diyeyim. La görüşürüz diyorum. Kaç defa diyeyim. Görüşürüz.